Golden Freddy, Fredbear's Family Diner'da yapılan ikinci robottur. Ve ayrıca Spring Lock olma özelliğine sahip olan ikinci robottur en azından bizim bildiğimize göre. Golden Freddy oyunda ışınlanabilir, halüsinasyon görülebilir, kapıların içinden geçebilir ve cidden korkunç bir şekilde oyununuzu çökertebilir. Golden Freddy felçtir. Yani felç dediğim endoskeleton'ı içinden çıkarılmıştır ve tamamen suit mode, yani kostüm modunda kalmıştır. Sadece kostüm modu. İçi tamamen boş. Bu yüzden içindeki ruh onu hareket ettirebilecek güçte de değil. Yani onun içine bir çocuk ruhu girmiş olması onun hareket edebileceği anlamına gelmiyor. O bir felç, içinde endoskeleton yok ve onun içindeki çocuk ruhu da bununla alakalı bir şey yapamıyor. Ve sadece ışınlanabiliyor ve jumpscare yapabiliyor. Olduğu yerden yani. Sadece halüsinasyonla jumpscare yapıyor ve oyunumuzu çökertiyor. Bu cidden çok korkunç bir şey. Ve Scott Cawthon'a da sorulduğunda bazı yanlışlıklar olabilir tarzı bir şey demişti. Yani o da ayarlamamış sanırım Golden Freddy'nin böyle oyunu çökertmesini. Golden Freddy eski, yani Fredbear Family Diner'dan geldiği için bu kadar eski ve kırıktır. Diğer robotlar yenileniyor. Yani Five Nights at Freddy's 2 oyununun sloganı New and Improved. Yani yeni ve gelişmiş olduğu için yani buradan anlayabiliyoruz. Zaten zaman çizgisine göre ilk önce Fredbear's Family Diner'da, sonra Freddy Fazbear's Pizzeria'da, sonra da yeni pizzacıda yapmışlar. En sonunda da zaten korku müzesi yapmışlar orayı. Fredbear's Family Diner'da 3, pardon 4 robot vardı. Fredbear, yani Fredbear hiçbir oyunda onu görmedik ama Scott Cawthon'ın sitesinde, yani scottgames.com'da bir resim yayınlamıştı. Böyle pembe papyonlu bir şey. Gri bir şey. Böyle onda bir tür şifre var yani. Onu deşifre edince ortaya Fredbear yazısı çıkıyor. Yani bu ya Fredbear robotunun göreceğimiz anlamına geliyor dördüncü oyunda ya da Fredbear'ın aile lokantasında geçeceği anlamına geliyor. Eğer Fredbear'ın aile lokantasında geçiyorsa Golden Bonnie'nin ve Golden Freddy'nin kırılmamış gerçek hallerini görebiliriz dördüncü oyunda, yani The Final Chapter'da. Golden Freddy Cidden oyunun mekaniklerini hiç takmıyor dediğim gibi. Oyunu çökerttiğinde yani yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Ve oyunu çökertme sebebi, yani halüsinasyonların olma sebebi 2B kamerasında Golden Freddy'nin görüldüğü yerdir. Yani orada bir Freddy posteri var baktığınızda. Ama nadiren oradaki Freddy posteri birden Golden Freddy posterine dönüşüyor ve halüsinasyon görmeye başlıyorsunuz. Golden Freddy'nin içindeki endoskeleton ise 5. kameradadır. Birinci oyunda 5. kamerada, ikinci oyundaysa 11. kameradadır. 11. kamerada biliyorsunuz Puppet var ikinci oyunda. Onun yanında bazen Golden Freddy'nin endoskeletonunu görebiliriz. Endoskeleton da zaten iç iskelet demek. Bildiğiniz üzere. Golden Freddy nasıl desem pek yani bağımsız değil aslında animasyonlarda gördüğümüz gibi. Bunların hepsini ben zaten diğer karakter versiyonlarında, karakter bölümlerinde anlatacağım. Şunu da anlatmak istiyorum. Scott Cawthon'ın yeni oyununda, yani Five Nights at Freddy's The Final Chapter'da, dördüncü ve son oyununda Scott Cawthon çıkmadan önce teaserlar veriyor. Yani fotoğraflar attı. Belli fotoğraflar. Ve bu fotoğraflarda yine Fredbear fotoğrafında olduğu gibi bazı şifreler vardı. Bu şifrelerden, yani bu şifreleri açığa çıkarınca da bu fotoğraflarda Nightmare, yani kabus yazısının alındığı açığa çıkıyor. Ve bu da zaten dördüncü oyunda sanırım kabus olacağını söylüyor. Zaten birazcık fotoğraflara dikkatli bakarsanız, yani ne bileyim, Foxy'nin metalden dili var. Freddy'nin şeyleri, parmakları matkap şeklinde. Gerçi hepsinin öyle. Ve yani bu robotlar çocukları eğlendirmek için dizayn edildi sözde yani. Neden böyle bir şey olsun ki? Yani bence çok saçma. Elleri matkap ve süper süper ultra keskin dişlere sahipler. Yani böyle bir şey neden olsun ki? Bence cidden kabus. Sanırım başka bir şey kalmadı diyecek. Şu an <laughs> düşünüyorum başka bir şey söyleyebilir miyim diye Golden Freddy hakkında. Golden Freddy Spring Lock olmasına rağmen yine onun endoskeleton'u vardır. Fakat bir diğer Spring Lock olan Springtrap'te endoskeleton yoktur. Onun yerine tamamen yaydan oluşuyor kendisi. Sadece vücutlarını birbirine bağlayan küçük demir parçalar vardır. Ve içine bir şey geçildiğinde, yani suit moda geçildiğinde Yaylar birbirine bağlanır. Yani Golden Freddy ile Golden Bonnie arasındaki Spring Lock farkı budur. Yani Golden Freddy'nin bir Spring Lock modu var, bir de normal Endoskeleton modu var. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Beğenmediyseniz de neden beğenmediğinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız.